Selam gençler. Ne oldu? Yarın için şarkı seçebildiniz mi?
Yok. Henüz seçemedik.
Bir kahve alabilir miyim?
Ama dünyanın en iyi sevgilisi kim? Onu seçtik. Ya ben seçtim en azından. <laughs> Ama adaletli bir seçim oldu. Öyle mi? Bence çok doğru yere gitti. <laughs> Kesinlikle.
Ya sizi böyle tatlış tatlış görünce ben de sevgilimi özledim ama ya.
E oğlum git kız arkadaşının yanına. Öyle bir konuşuyorsun ki kız gurbette sanki.
Değil tabii de. Aybike bu aralar biraz gergin ya kanka. Sarılmayı bırak, dokunan çarpılıyor.
Vallahi bizim aramızdaki saçmalık da ne zaman son bulacak merak ediyorum.
Siz Aybike'yle daha önce hiç küsmediniz değil mi? Bu ilk.
Evet.
Ya ben Aybike'nin neye kızdığını çok iyi anlıyorum. Ama biraz abarttığını düşünüyorum sadece. Yani olaylara pek senin açından bakmıyor gibi.
Ben de öyle düşünüyorum kanka. Ama bunu Aybike'ye söylemem mümkün değil tabii ki. Delirir. Delirir yani.
Yok ya. Niye delireyim ki? Sevgilim gelmiş beni burada gömerken delirmemişim. Arkamdan iş çeviren kuzenime hak verdi diye mi delireceğim? Daha neler?
Tatlım burada kimse seni gömmüyor. Sen yanlış falan anladın galiba.
Bence ben her şeyi gayet iyi anladım Berk.
Ya Aybike, hiç sinirlenme boşuna. Berk senin hakkında hiç kötü bir şey söylemedi.
Asiyeciğim bırak ona da ben karar vereyim ya. Hani sen o kadının yanında çalışmaya karar veriyorsun. Ömer bir anda delirip sinir krizleri geçirip ilk fırsatta bizi evden atmaya karar veriyor ya. Bırak sevgilime ne zaman sinirlenip sinirlenmeyeceğime ben karar vereyim. Yeter artık. Benim hakkımda konuşmayın. Benden bahsetmeyin. Artık kendinize başka konu bulun. İstemiyorum yeter.
Aybike. Aybike dur. Aybike.
Takma sen kafana, boş ver.
Aybike.